Köprüye giderler. Rahip ve halkı bir Yahudi'yi daha yenmenin heyecanındadır. Nihayet Yahudi'yi görünce Yahudi sakince tartışmaya hazırım. Evet, siz benden çok daha bilgili olduğunuz için ve benden çok daha saygıdeğer olduğunuz için. Bu nedenle ilk soruyu benim sormam adil olur der. Rahip ise büyük bir kibirle hiç tereddüt etmeden tabii ki karşılığını verir. Devam edin. Bana ne sorabilirsiniz ki? Ne anlama geliyor? Rahip, bilmiyorum der. Hemen onu koruması gereken saf görevliler onu alır ve köprüden aşağı atarlar. Tabii ki aslında ayetin anlamı budur. Bilmiyorum. Ama onlar bunu bilmiyorlardı. Ancak zeki, akılsız, hatta ortalama bir Yahudi yarışmayı kazanır, coşkuyla kutlanır. Ve geri döndüğünde tüm Yahudiler ona bak harika harika iş çıkardın, bunu nasıl yaptın, onun tuzağa düşeceğini nasıl bilebildin diye sorarlar.